Merhaba, bir türlü yerinden oynamayan inatçı son kilolardan sıkılmadınız mı? O direnç noktasını aşmak için çaresiz mi hissediyorsunuz? Biz tam da bu döngüyü kırmanız için beş günlük direnç kırıcı diyet paketimizi hazırladık. Bu hızlı, etkili ve dengeli bir başlangıç yapmak isteyenler için özel olarak tasarlandı. Sadece beş gün süren, kadınlar için ortalama dokuz yüz, erkekler için bin üç yüz kalorilik bu programla metabolizmanızı şoklayın ve vücudunuzu yeniden programlayın. Peki bu paket kimin için? Önümüzdeki tatilde kendinizi hafif hissetmek istiyorsanız, düğün, mezuniyet, davet gibi özel bir etkinlik öncesinde hızlıca incelmek gerekiyorsa, gardırobunuzdaki o çok sevdiğiniz kıyafetin içine rahatça girmek için iki veya üç kiloluk o son dokunuşa ihtiyacınız varsa, bu paket tam da bu kısa vadeli hedefleriniz için tasarlandı. Paketimizde gün boyu sizi tok tutacak iki ana ve iki ara öğün bulunuyor. Diyet yaparken aç kalma derdine son. Uzmanlarımızın elinden çıkan lezzetli ve besleyici menülerle bu beş günü hem keyifli hem de sonuç odaklı geçirebilirsiniz. Artık direnç kilonuzu bahane etmeyin. Kısa sürede güvenli ve sağlıklı bir başlangıç yapın. Hemen şimdi beş günlük hafifliğe ilk adımı atın. beş günlük direnç pake-, kırıcı paketimizi incelemek ve sipariş vermek için profilimizdeki linke tıklayın. Unutmayın, istediğiniz sonuçlara ulaşmak sadece beş gün uzağınızda.